Fransız eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy, Libya'nın eski lideri Muammer Kaddafi'den yasa dışı şekilde maddi destek aldığı iddiasıyla yargılandığı davada beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme cezanın üç yılının ertelenmesine karar verdi. Karar, özellikle Kaddafi'nin siyasi ve ekonomik gücünün Batı ülkeleriyle ilişkileri üzerindeki etkisini ortaya koyuyor. Sarkozy cezaevine girmemek için temyiz hakkını kullanacak. Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in Ekim ayında Türkiye'yi ziyaret etmesi bekleniyor. Merz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la geçtiğimiz Mayıs'ta Arnavutluğun başkenti Tiran'da düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'nde görüşmüştü. O buluşmada Merz'in Türkiye davetini kabul ettiği bilgisi paylaşılmıştı. Ziyarette iki ülke arasındaki elli milyar dolarlık ticaret hacminin ve ekonomik ilişkilerin gündeme gelmesi bekleniyor. Yunanistan on iki Eylül'de Avrupa Birliği'nin en sert mülteci deportasyon yasasını uygulamaya koydu. Yasanın ilk örneğinde yasa dışı ikamet ettikleri gerekçesiyle üç Türk vatandaşı mahkum edildi. İki kişi ikişer yıl hapis ve beşer bin euro para cezasına çarptırıldı. on dokuz yaşındaki üçüncü kişi ise on ay hapis cezası verildi. Yeni düzenleme sığınma talebi reddedilenlere elektronik kelepçe, ülkeyi terk için yalnızca iki hafta süre ve ayrılmayanlara ağır para cezaları ile yıllarca gözaltı öngörüyor. Çocuklar da bu uygulamadan muaf değil. İtiraz süresi ise sadece dört gün. Göç ve Sığınma Bakanı Thanos Plevris, Yunanistan'ın Avrupa Birliği'nin dış sınır bekçisi olduğunu vurguluyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Suriye'deki siyasi gelişmelerin ardından son dokuz ayda bir milyon kişinin ülkesine döndüğünü açıkladı. Buna ek olarak geçtiğimiz Aralık'tan bu yana bir milyon sekiz yüz bin kişi de ayrıldıkları bölgelere yeniden yerleşti. Ancak geri dönüşler büyük zorluklarla devam ediyor. Dönenler harap olmuş evler, yetersiz altyapı, yüksek işsizlik ve süregelen güvenlik sorunlarıyla karşı karşıya. Halen Suriye içinde yedi milyondan fazla insan yerinden edilmiş durumda. dört buçuk milyon Suriyeli ise başka ülkelerde mülteci olarak yaşamını sürdürüyor. Yunan hükümeti iş gücü açığını kapatmak için günde on üç saatlik çalışma modelini gündeme aldı. Zaten Avrupa'da en uzun mesai yapan ülke olan Yunanistan'da haftalık ortalama çalışma süresi kırk bir saat. Buna rağmen özellikle turizm, inşaat ve hizmet sektörlerinde işçi sıkıntısı yaşanıyor. Plan, düşük maaşlarla uzun mesai yapan çalışanların tepkisine yol açarken Avrupa'daki bazı ülkeler bu modeli örnek gösteriyor. Ancak bu uygulamanın hem işçi sağlığını tehdit ettiği hem de kalıcı çözüm ürettiği ifade ediliyor.
Avrupa'da saatlerin geri alınmasına günler kala tartışma yeniden alevlendi. Bir Alman profesör saat değişimini tamamen kaldırmak için Avrupa'nın zaman dilimlerinin yeniden düzenlenmesini öneriyor. Avrupa Birliği yıllardır yaz-kış saati uygulamasını sonlandırmayı tartışıyor. Ancak bu hala çözülemedi. Kalıcı olarak yaz saati mi yoksa kış saati mi? Uzmanlara göre tek çıkış yolu kıtanın saat dilimlerini küçültmek ve yeniden organize etmek. Barcelona merkezli bir inisiyatif Fransa, İspanya ve Benelux ülkelerinin daha batıdaki saat dilimine kaydırılmasını öneriyor. Alman bir profesör ise Doğu Avrupa ülkelerinin Greenwich ortalama zamanı artı ikiye, İspanya'nın ise Greenwich ortalama zamanına geçmesini savunuyor. Avrupa ülkeleri dünya genelinde en güvenli yerler arasında gösteriliyor. İspanya'da hükümetin üst düzey isimlerinden Adalet Bakanı Felix Bolaños, ülkesinin suç oranı en düşük ülkelerden biri olduğunu savundu. Ancak veriler İspanya'nın güvenlikte dünya sıralamasında yirmi beşinci olduğunu ortaya koyuyor. İzlanda, İrlanda, Avusturya ve İsviçre ilk dört sırayı paylaşıyor. İlk onda ayrıca Portekiz, Danimarka, Slovenya ve Finlandiya da bulunuyor. En düşük cinayet oranına sahip ülke Lüksemburg. Onu İtalya, Slovenya, Çekya ve Avusturya izliyor. En yüksek oranlar ise Letonya, Litvanya ve Estonya'da. Halkın algısına göre güvenlik sıralamasında Hırvatistan, Litvanya ve Polonya öne çıkıyor. Yunanistan en yüksek sorun bildirimine sahip ülke. Türkiye ile Almanya arasında üç yılı aşkın süredir devam eden döner tartışması sona erdi. Uluslararası Döner Federasyonu, dönerin Avrupa Birliği'nde geleneksel garanti listesine alınması için yaptığı başvuruyu geri çekti. Bu gelişmeyle birlikte Almanya'daki döner üreticileri rahat bir nefes aldı. Çünkü önerilen düzenleme kabul edilseydi ülkede alışılmış döner çeşitleri yasaklanacaktı. Özellikle dana, genç sığır ve hindi etinden yapılan dönerlerin üretimi tehlikeye girmişti. Almanya'daki üreticiler dönerin farklı et seçenekleriyle varlığını sürdürmesine sevindiklerini belirtiyor. Geri adımın neden atıldığı ise belirsiz. Sektör temsilcileri dönerin yalnızca lezzet değil aynı zamanda kültürel bir simge olduğunu vurguluyor. Almanya'da bazı eyaletler çocukları ve hamileleri pasif içicilikten korumak için yeni bir girişim başlattı. Kuzey Ren-Vestfalya ve diğer bazı eyaletler yirmi altı Eylül'de otomobillerde sigara yasağını öngören tasarıyı yeniden meclise sunacak. Tasarıya göre araçlarda çocuklar veya hamileler bulunduğunda sigara içmek yasaklanacak. Benzer yasaklar birçok Avrupa ülkesinde zaten uygulanıyor. İtalya, Yunanistan, Fransa ve Avusturya'da yasaklara uymayanlara yüzlerce euroya varan para cezaları veriliyor.